Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Divine. Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side, you manipulator.
Benim.
Playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You
Evet sevgili Zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet sevgili Zula severler, bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda kısaca şundan bahsedeceğim. dört saatlik bir rekabetçi oyunu oynadım. Yayında oynamıştım. Bilenler biliyor, bilmeyenler için bu videoyu çektim. dört saatte nişancı silahlarından L on bir beş A üçe artı altı basmayı başarabildik. Çok kolay, basit bir yöntemle oldu bu. Şu anda üç Haziran'a kadar vaktimiz var. Rekabetçi maçlarında M V P olarak onaylı onaysız hesap fark etmiyor. M V P olduğunuz zaman oyun size bin dört yüz elli üç materyal veriyor ve çok güzel bir ödül bu. Silahlara rahatlıkla artı basabiliyorsunuz. Ben de dört saat boyunca oynadığım oyunlarda M V P olduğum için L on bir beş A üçe artı altı basmayı başarabildim. Taktiği söylemiş oldum sizlere. O zaman dilerseniz bir rekabetçi maçına geçelim. Maça geçmeden önce şöyle bir videoya like atıp kanala abone olup Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Tekrardan hatırlatıyorum, bu hesap dokuz bin abonede sizin olacak hesap, kaçırmayın. O zaman dilerseniz maçımıza geçelim. Hadi bakalım. Okay, let's go. Evet chat, favela map'ini seçtim. Evet, bizi gitti Gladio tarafına attı ya. Bakalım takım nasıl? üç tane elmas, iki tane ustayız. Karşı takıma bakıyorum. Karşı takım değişik değişik isimleri var. Bakalım elmaslar nasıl oynayacak? Bombayı attım. Kimse bomba yemedi. He, ben yedim ben yedim. İlk round'dan da patlamış mısır olmazsın ama oluyorsun işte. E şöyle bir bomba atacağım sana. Bunu iyi tut ama, tamam mı kardeşim? Bak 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 bak. Oğlum nasıl ya? Atalım bombaları. Evet, kimse bomba yemedi. Kısayı smoklayan var mı? Yoktur, ben smokladım.
Mükemmel bir atlayış.
İn aşağı. İner misin aşağı? Güzel kardeşim, B'den bakman gerekiyor senin. Heh. Hallettik.
Nerede? Bir tane de lastiğin üstünde var. Biri akıyor.
Bomba kuruldu.
Oradan gelmiyor, oradan gelmiyor. Oradan geliyor.
Oğlum kaçsana en azından tabancayla alırım ya.
Ya oğlum o kadar biliyorsun. Kaçsana diyorsun. Sen oynasaydın. İkili bombana.
İki kişi çamaşır. Bir kişi daha var.
Bomba kuruldu.
Ne yapıyorsun yeğenim?
Gladio kazandı.
B M çıkıyor. Öldü o, öldü.
Base gelecek bir tane.
Bomba kuruldu.
Gladio kazandı.
Ne yapıyorsun yeğenim? Alırım anahtarını yeğenim.
Bombayı kur ve patlat.
Sakin. altı iki sanki yeniyoruz. Gaza geldim. <laughs> Evet, yedi iki oldu.
Bomba bölgelerini koru.
Ne olduğunu anlamadık. Aksiyon dolu bir oyun. sekiz kill almışız. Ee, karşı takım dört kişi ama sağlamlar. Sağlam oynuyorlar. Gri.
Gladio kazandı.
Alırım anahtarını yeğenim. Eyvallah. Kardeşim hanginiz C T R L basıyordu?
Bomba bölgelerini koru.
Söylesin bakalım. C T R L basanlar bir söylesin. Bu arada kalan killleri benim almam gerekiyor. bin dört yüz elli üç materyal için. Gri.
Gri taşta, gri taşta, gri taş, gri taş, gri taş. Orhan nereye gidiyorsun? Orhan gri taşta.
Gladio kazandı.
<laughs> Chat değişik değişik bir maç ya. Orhan gaza geldi.
Gladio kazandı.
Alırım anahtarını yeğenim. Orada kutunun arasından mermi geçiyor chat.
Bomba bölgelerini koru.
Bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Ah be kardeşim, bir kaçılsan da kapı çıksak da. Taarruz olup ben de rushlayayım ya. Patlamış mısır çıtır çıtır yeğenim. Endless ölür bence. Öldürdü lan.
Gladio kazandı.
Taarruz almaya gerek yok.
Az daha ölüyorduk lan.
Hatta onu.
Bomba kuruldu.
Kulağımın içinden geçtim be kardeşim.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Rush yapmayalım beyler, bekleyelim. Geçen yok. B B B B. B geçti.
Gladio kazandı.
Alırım anahtarını yine.
Maçı kazandın.
Hayırdır. Chat üç versus beş oynadık. Karşı takım üç kişi kaldı. Son anda dördüncüleri bağlandı ama M V P olamadık ya. Neyse sağlık olsun. M V P olduğumuz zaman bin dört yüz elli üç materyal veriyor. Yani artı birden artı altı bastım Leon bire. Hesap onaylı olsaydı güzel kasa da verirdi bu arada. Açalım kasamızı da. Köpek balığı garantili. Onu da açalım. D S R üst eklenti çıktı. Evet chat, bu videomuz da böyleydi. Videom hoşunuza gittiyse ve kanalım ilginizi çektiyse videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.